Aa, böyle gelin Fatih Tezcan izleyicilerine böyle gel. Tüm kamu ve kurumlarda türban yasaklanacak. Dini hiçbir simge sokakta takılamayacak. Sokakta dediği kamu alanı. Onun nedeni ne? Atatürk'ün ülkesi burası olduğu için. Biz bunu yaşadık işte. Tekrar geliyor derken Allah muhafaza. Yani gelirse bu geliyor ama. Dini neden sokakta takılamayacak? Ütopik mi geliyor bu? Ha, şaka herhalde. Dini simge takanı ben fabrikamda çalıştırmam diyen Ali Koç'un babası Rahmi Koç. Gümüş yüzüklü insan çalıştırmam dedi ya, çıktı insanlık suçu. İnsanlık suçu. Gümüş yüzük takarım takmam sana ne ya? Sen benim randımanıma bak. Fabrikada çalışıyorum, işçiyim ben. Sakalımı da uzatırım temiz. Doğru mu? Sağlıkla ilgili bir şeyse eyvallah. Yemekle ilgili bir şeyse eyvallah. Karışabilir, bir şey diyemem. Hani derim de gerek yok. E, yüzüğe ne karıştın? Sen ne gümüş yüzükten? O diyor. Onu simge olarak takıyor. O İslam'ı temsil ediyor diyor. Demek istediği şey şu Rahmi Koç'un. Veya yüz senedir bütün bu Kemalist asalak gibi diyeyim de suç olmuyor. Yani asalak gibi böyle memlekete dadanmış. Bu kadar işçi çalıştırıyoruz diyerek milleti sömürenlerin maaşsal anlamda problemi şu. Diyor ki ben zaten İsmet İnönü'nün dediğini hatırlayın. Tamam mı? Biz zaten Allah'ı, İslam'ı, Muhammed'i, Kur'an'ı, Buran'ı bu toplumdan kaldırmak üzere İngilizler tarafından görevlendirildik. Mustafa Kemal, İsmet İnönü, Vehbi Koç zaten yanlarında işte, ben de onun oğluyum. İzin verir miyim diyor. Anladınız mı? Onu öyle görün orayı. Görevim o benim. Babam bunun için yaşadı öldü diyor. Şeyi de öyle anla. İsmet İnönü'nün şapkanın üzerine ay yıldız koyalım diyorlar ya. Ne konuşuyorsun? Gerizekalı diyor. Bize ay yıldızı kaldırmak için geldi. Ne ayı ne yıldız. Biz diyor İslam'dan uzaklaşmak için geldik. E bayrağı değiştirmek istiyor ya Mustafa Kemal. Kurt yapmak istiyor ya. Çok tepki olur diyor ya. Ya bizzat Celal Bayar'ın damadı anlatıyor ya bunu zaten. Bayrağı değiştiriyor. Ay yıldız o da İslami. Bir yerden duymuştur herhalde. Ay yıldız bir anlamıyla da Bizans'tan gelir. Meryem'le İsa'dır o. Herhalde onu duydu. Benim tahminim Mustafa Kemal bayrağı ondan değiştirmedi. İlk defa da burada açıklıyorum ama. Tahminen o. Bizans'ta da var çünkü. Ay ve yıldız zaten gökyüzünde ay ve omega yıldızı ya. Onu biliyor musun? Omega'yı biliyor musun? Ayın hemen yanında açıkta durur o. O zaten o. Bütün toplumlarda, Türk toplumunda bir de binlerce seneden beri anlam yüklenir ona. Herhalde onu duydu da vazgeçti. Yoksa toplumun tepkisi. Zaten seçim yapmıyor ki. Evet, yani belki düşünmüş de olabilir. Yani bir ihtimal veriyorum evet. Yani bilimsel olarak yaklaşalım. yüzde yirmi otuzda topluma bir ihtimal vermiş. Yarın öbür gün İngilizler kafamı vururlarsa benim seçim yaptığı aniden seçime gidersem devrilirim. Gerçi devrildiğinde gelecek olan isim de Sabatay. O da Yahudi. O da ayrı konu. Tabii Fethi Okyar. O da liberal Yahudi. Selanik'ten misket arkadaşı. Beraberler. Aynı grup ya. Değişmez abi. Hepsi Şimon Zivi. Sabatay İlkokulu. Ay, ekip aynı diyorum. Aynı. Devlet başkanımızı devirenler aynı. İkinci Abdülhamit devirenler. İttihat ve Terakki aynı. yüz senedir biz bir ekiple mücadele içerisindeyiz. Aynı ekiple mücadele içerisindeyiz. En büyük avantajları ne biliyor musunuz? Çok özür diliyorum sizden. Kendimi yırttığım konu size. Süper organize oluyorlar. İnanılmaz organize oluyorlar. Onlardan az bir topluluk, büyük topluluklara galebe çalar der Kur'an. Bunu dünyada uygulayan iki tane kavim var şu anda.
İran ve İsrail. O yüzden yüz seneden beri Müslümanlar organize olamadığı için, tam Müslümanlar organize olacakken, başa gelmişken Fethullah Gülen diye veya şimdi girmek istemiyorum başka isimler, onları toplumun başına al, bak bu dini lider, al bak bunu dinle, bak bu ağlatıyor, bak bu böyle söylüyor diye Müslümanları öyle kafalıyorlar. Ülkücüleri başka türlü yapıyorlar. Konu buraya kadar geliyor. Yani milliyetçiler diyorlar. Bir ülkücüyle Müslümanın yan yana oturur. Hangi konuda ayrı ayrısınız de şaşırır kalırsın. Ya kardeşim ülkücüyle Müslümanı kavga ettirmişler kavga. Akıncılar var biliyorsun seksen öncesinde. Sağcı solcu kavgası var. Müslümanlar, ülkücüler, solcular. Müslümanlar girmiyorlar fazla. Metin Yüksel öldürülüyor. Kim? Tırnak içinde ülkücü tarafından. Bildiğim hadise girmeyeceğim. Anlat, anlatabiliyor muyum? Nasıl bölüyorlar? Ve Our Boys diyor. Hala yanlış bilinen konudur o anda. bin dokuz yüz seksen darbesi aynı zamanda. Our Boys dediği orada Kenan Evren için kullanmıyor onu. Yanlış biliniyor konu. Amerika asla istihbaratı kendisine olmayan için Our Boys bizim gençler çocuklar demez. Onu kendi Kenan Evren'e talimat veren, Kemalist terör örgütüne talimat veren, Fethullah Gülen'e ayarlayan, Suriye'ye kaçıran, bin dokuz yüz seksen altıdan sonra devreye alacaklar, aktif edecekler tekrar ajanı. Volkan Spider. Kendi gitti uçan gönüllü olarak. Kime benziyor anladım Volkan Spider deyince sen. O talimat verenler için Amerikan başkanı Our Boys, bizim çocuklar efendim dedi. O konuda yanlış biliniyor hala. yüz senedir aynı şebekeyle mücadele ediyoruz. Dün onlar vardı, bugün başka kılık kıyafet değişti. Bir Amerikan cephesi var, bir İngiliz cephesi var. Bir Gürsel Tekin, Kemal Kılıçdaroğlu tayfası var. Bir tane İngiltere'de çalışan Ekrem İmamoğlu tayfası var. Herkese izletin bu yayınları. Bazı kafalar karışık çünkü. Tövbe bu da şey gibi oldu. Mustafa Kemal Meclis'te diyor ya, bazı kelleler kesilecektir diyor. Tabii tartışmada öyle söylüyordu. Konuşma karşıtı konuşma olurken anın anlamını keserim kafanı diyor. Abi çocuklara örnek diye bu adamı anlatıyorlar. Bana olayım, dur ya. Sonraki maddeyi niye dedim Fatih Tezcan takipçileri diye size? Ne anlatıyoruz? Okullarda Anadolu ve Roma tarihi okutulacak. Roma tarihi yine çıktı önümüze. Felsefe, sosyoloji ve psikoloji dersleriyle evrim tekrar bilimsel düzeyde okutulmaya başlanacak. Bilimsel düzey ne demek? Kafana soka. Başka bir şeye inanma ihtimalin yok. Allah dediğinde, Allah yarattı dediğinde aşağılanacaksın. O şart. Başka neler yapılabilir? Gönderin altına yazın diyor. Şimdi bu Anadolu ve Roma, Anadolu'nun onu izah etmem lazım çünkü inanılmaz önemli bu. Anadolu'nun aslında bir İslam yurdu falan olmadığı, medeniyetler beşiği. Mozaik lafına ben çok gençtim. Zannediyorum Alparslan Türkeş, Allah rahmet eylesin. M H P'nin kurucusu. Zannediyorum oydu, karşı çıkmıştı. Ne dedi mozaik falan dedi. Volkan bir bak mozaiğe kim karşı çıkmıştı M H P'den, yanlış bir şey söylemiyorum, düzeltelim. Onu ben ilk duyduğumda benim kafam karışmış. Allah dedi, niye böyle söylüyor? Mozaik gerçekten yani Türk var, Kürt var, Laz var, Çerkes var falan. Türkiye ile ilgili devamlı böyle bir şey vardır. Mozaik mozaik. Karışız. Oğlum Amerika dünyanın en karışık yeri lan. Amerika dünya... Sen bir kere duyuyor musun ya mozaik diye bir laf? Amerika'da var mı böyle bir mozaik? Var mı böyle bir mozaik? İsrail, Etiyopyalılar var, Araplar var. Mesela İsrail kamuoyunda mozaik diye bir şey duyabilir misiniz ya siz? Almanya, yok kıtasiye.
Ortaköy'de vardı, Ortaköy'lüyüm ben. Yok kırtasiye. Yok, olmayan yok. Çeçen mafyası orada, Gürcü orada, Polonyalılar orada, Romanyalılar orada, Türkler orada, Almanya. Bir ağızdan duydun ya sen? Almanya mozaik falan diye. Ne bu mozaik? Karıştırmaya müsait demek, anladın mı yani? Mozaik. Singapur'a gittim, mozaiği orada gördüm ben. Ben de o zamana kadar Türkiye'lilik kavramını kullanıyordum. Singapur'a Allah demek ki benden onu alacakmış ki onu nasip etti bana. Gittim, döndüm lan buraya. Yerim dedim Türkiye'li falan filan. Olursa yine kullanılır. Kullanılması gereken yer olursa kullanılır ama yok. Proje. Kelime proje. Çünkü Singapur'u daha önce anlattığım için hızlı geçiyorum. Singapur'u Malezya ile Endonezya'nın tam arasında o kurgulayan zaten Commonwealth Countries olarak İngilizler İsrail'le beraber kurguluyorlar. İkisine karşı bir üs olsun diye şu anda da gerçekten üs olarak kullanılmaya başlandı zaten. Ve orada bir Singaporean diye bir şey uyduruyorlar. Singaporean uydurmamış, tamamen uydurmuş. Irk olarak baktığında Singapur diye bir ırk yok. Singaporean diye bir ırk yok. Tamam, ben bu konuyu Atatürk düşmanı çatısı altında anlattım. Bu da jestimiz editte şey, rahatlık olsun diye. Dolayısıyla günümüze geldiğinde kim diyorsa ki Atatürk düşmanı, hemen gözünüzün önüne şu gelsin. Atatürk üzerinden ticaret yapan, geçimini Atatürk üzerinden sağlayan tam bir asalak, tam bir sömürgen, tam bir sahtekar. Çünkü Atatürk düşmanı demen için senin konuyu bir ele alman lazım. Bak bakalım diye ve tekrar aynı şeyi söylüyorum. Deyin ki Atatürk düşmanıysa ondan reklam vermiyorsun, ondan korkuyorsun ya bu adamdan sen Fatih Tezcan'dan. O zaman bir sorun. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmadı evet. E bu adam Türkiye Cumhuriyeti kaç defa canını tehlikeye attı, kaç defa kafasının üzerinden mermi geçti belli değil. E o zaman niye devlete saldırmıyor? Niye devleti için canını verme durumunda? Kaç defa denemiş. Şimdi olsa yine çıkacak. Yine insanları çıkartacak sokağa. on beş Temmuz'da yaptı bu adam. Niye bu devleti kurtarmak için bütün milleti sokağa döktü? Neden aranırken, ölümle tehdit edilirken yanında devletin koruma polisi, devlet artık evet doğru söylüyorsun, öldürecekler seni derken neden çıktı tankın karşısına çıktı bu adam Fatih Tezcan? Sen Atatürk düşmanı derken dikkat et, bu adamı dinlemiyorsun diyeceksiniz. Kadir Mısıroğlu Atatürk düşmanı. Yok öyle bir şey kardeşim, biz vatan evladıyız. Bu Atatürk düşmanı diyenler sahtekar. Bunlar sahtekarlar. Dolayısıyla sahtekarları önemseyenler varsa bizden uzak, uzak dursunlar. Çok net söylüyorum bunu. Aşırı net söylüyorum bunu. Yayını da kapatsınlar. Yani Atatürk düşmanı bize birileri diyor diye bizden uzak durmak isteyenler var. Yayını da kapatsın, destek olmasına hiç işim gücüm olmaz. Reklam, sponsorluk falan ilgili bir konu geçti de onunla alakalı izah. O, o devir geride kaldı. Kardeşim, ikinci Atatürk demediniz mi Ekrem İmamoğlu için? Ben neden aylardan beri yoğun Kemalizm eleştirisi yapıyorum? Daha önce söylemiştim. Bu işten anlayanlar için bir daha söylüyorum. Ya ben bunu yönetemiyorum şimdi. Bak benim lafım kesiliyor ama yani izleyenler bundan nefret ediyorlar. O kumandadan bunu kaldır lütfen şimdi. Normale dönsün. Neden bunu söylüyorum?
Çünkü ikinci Atatürk dediniz. Tamam, de, de, dediyseniz orada bir kalın. Ekrem İmamoğlu'na ikinci Atatürk dediniz. Evet. Biz de Mustafa Kemal'dir, tarihtir, İsmet İnönü'dür, Allenby'dir, Mustafa Kemal'in itirafları üzerinden bir şey anlatıyoruz. Amaç ne? Bizim yaptığımız amaç ne? Geçen gün çok sevdiğim bir kardeşim geldi. Yanıma da o da aynı şeyi söyledi. Ben bir şey fark ettim abi dedi. Sen de bir şey söylüyorsun dedi. Her defasında sonradan ilk söylediğinde şaşırıyorum dedi. Kınıyorum bazen. Mesela bir konu vardı, kınıyorum. Sonradan bir bakıyorum meğer onu şunun için söylemişsin, anlıyorum abi, ben fark ettim. Sen her şeyi bir şeyi görerek söylüyorsun, yapıyorsun dedi. Biz niye Kemalizm eleştirisine girdik şimdi yoğun? Bırakın aynı anda hem Ekrem İmamoğlu'nu hem Mustafa Kemal'i savunsunlar. Bırakın. Ben onları oraya sıkıştırdım. Onun için WhatsApp gruplarında Fatih Tezcan cevap vermiyoruz arkadaş diye. Arkadaşlar diye yazıp engelliyorlar. Çünkü uyandılar işi. Cevap verirlerse İngilizlerle anlaşan Mustafa Kemal, İngilizlerle anlaşan Ekrem İmamoğlu, İngilizler bizi yalnız bıraktı diye ağlayan eczaneci. Onları ben böyle bir paket yaptım. En verimli olduğumuz ve en tehlikeli onlara göre en tehlikeli olduğumuz dönemdeyiz. Herkes bir yoğun iş içerisine girdi. Bir dakika dedi. Bu ikinci Atatürk'se eğer bu villaları almışlar. Belediyeyle iş yapanları diyor ki İmamoğlu İnşaat'tan villa alın diyor. Ferrari'ler, son model, onlar bunlar, her şey havalarda uçuşuyor. İkinci Atatürk dedi. Biz demedik, siz dediniz. Biz daha birincinin Mustafa Kemal'in gece seanslarına girmemiştik oysa. Yani oralara henüz girmemiştik. Açmıyorum ben. Benim tarzım değişik. Ben vatan severim. O yüzden vatan, devlet açısından geliyorum. Dini açıdan da ele aldım, koydum kenara. O önemli değil. Ama başka sosyal konular var yani. Ya bu şeyi bağlasanıza bana. Ebrar'ı bağlasanıza bana. Ya Ebrar, kumar param bitti benim. Gece saat üç buçuk sen gönder bana başbakanlıktan. Ben yarın sana iadesini yaparım, olur mu? Tamam, teşekkür ederim, saygılar. Gece saat üç başbakanlık aranıyor. Para isteniyor. Kumar parası bitti diye ismini veremiyorum cezaevine girmemek için. Başbakanlıktan para gönderiliyor. Kumar masası. Anlatan bizzat başbakanın aşırı yakın akrabası. Millet bunları bilmiyor ya. Arşivler marşivler açılsın. Şaş- O, ya ona da bir şey kulp bulurlar yani. Atatürk tüccarları ona, buna da bir şey bulurlar. Sosyal konulara giremiyoruz. O bel altı konulara giremiyoruz. Sulanmasın diye. Bunu da böylelikle bağlamış olalım. Yani bu Atatürk düşmanlığı meselesini burada bir bağlamış olalım biz. Allah mücadelemizi sonuna erdirmeyi nasip eylesin. Bu mücadele ince bir mücadele. Bunu da buradan söyleyeyim. Başka bir şey de aklıma geldi, girmeyeceğim şimdi. Evet sevgili seyirciler. Hadi o zaman yayını hep birlikte paylaşalım ki zaten hızlı başladık. Ne kadar oldu? Az oldu, daha yarım saat oldu.